Teşekkürler.
Oya? Sen iyi misin? Dalgınsın biraz.
Ya hiç sorma. Hayat beni hırpalıyor bu aralar biraz.
Ne oldu söyle.
Serhan. Serhan babalık tespiti davası açmış. Deniz'in Aksak soyadını alması için.
Sin comentarios, yorum yok. İstiyorsan, vaktin varsa ben de bir şeyler alayım. Sohbet edelim.
Hastaneye yetişmem lazım. Hastalarım beni bekliyor. Başka zaman.
Tamam, bir şey soracağım sana. Neden? Yani bana mı öyle geliyor yoksa herkes bize mi bakıyor?
Bırak Allah aşkına. O da başka bir mesele zaten.
Neymiş o?
Biz güya seninle birlikteymişiz.
Neymişiz?
Birlikteymişiz seninle.
Senle ben.
Evet.
Benim niye haberim yok bundan?
Benim de haberim yok.
Aa.
Bana da sürpriz oldu. İşte onlar çoktan hikayeyi yazmışlar.
Kim onlar?
Ya işte Merve'nin işleri. Ben sana demiştim ya sen Merve'yi hiç tanımıyorsun diye.
Evet. Hiç tanımıyorum. Ee, senin gözünde ne var ya? Dur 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 hiç elleme dur.
Ne var?
Dur dur dur.
Ne?
Dur dur hiç elleme görüyorum ben. Tamam.
Ben alayım.
Tamam aldım aldım. Kirpik. Tamam görüşürüz.
Tamam peki.
İyi bak kendine.
Görüşürüz sen de.
Ne oldu neşen yerinde?
Yerinde. Senin de neşen yerinde galiba.
Oo. Güzel. Doğaçlama yaptın nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Eğlenceli.
Senin neşen niye yerinde? Anlat bakalım.
Çöze çöze gidiyorum işte.
Çözdün mü peki cinayeti kimin işlediğini?
Çözdüm. Her şey çok açık. Crystal clear.
Gerçekten mi?
Ama bak ne diyeceğim. Sen bu doktor hanımla ve ahbaplığı ilerlettiğine göre biraz acaba üstüne mi gitsen bize destek atsa falan?
Yok. Ben çok uzattım. Oya aptal bir kadın değil. Biraz da şüphelenmeye başladı. O yüzden sen yürü bence.
Ha. Olur. Tanışalım bakalım Doktor Oya Toksöz.
Yo, ben niye arıyorum ki? Ben aramayacağım. Avukat arasın halletsin.
Aramayacağım.
Oya Hanım, şey Nergis Hanım'ın randevusunu yarım saat ileri atmış. Ona haber vermek istedim.
Tamam. Aramayacağım İlhan.
Anlamadım.
İlhan al telefonumu. İstesem de bana verme, tamam mı? Ne söylersem söyleyeyim sakın verme.
Tamam.
Hoş geldiniz Serhan Bey.
Hoş bulduk.
Schedule'ınız masada.
Ha tamam, çok teşekkür ederim. Bu ne ya? Betül Hanım bir oyun mu oynadı acaba?
Bu ne be? Kerim'le Oya. Aa! Saçmalık. Serhan'ın haberi var mı bundan acaba? Ben bunu hemen Serhan'a atayım. Serhan babanın haberi olsun. Gönder. Allah Allah.
Betül Hanım yine ne yaptı acaba?
Çıkıyor musunuz? E ama toplantı?
Bırak şimdi toplantıyı.
Hüseyin Beyler gelmek üzere.
İçinde bulunduğumuz ay meme kanseri ayı. Muayenenizi yaptırdınız mı?
Hayır yaptırmadım ama bir şikayetim yok. Yaptırmam gerekiyor mu?
Yani aslında bir şikayetiniz olmasa dahi olası bir riske karşı erken teşhis koyabilmek adına yılda bir kez muayene yaptırmanız çok önemli. O yüzden muayenenizi lütfen yaptırın. E, hastaneden ayrılmadan önce genel cerrahi polikliniğimize uğrayabilirsiniz.
Tabii.
İlaçlarınızı da yazıyorum.
Ee, kimliğinizi de vereyim. Oya Hanım'ın hastası var. Birazdan alacaksınız. Böyle bekleyebilirsiniz.
Peki, teşekkür ederim.
Oya Hanım odasında mı?
Sen içeride hastası var.
Ha odasında yani, tamam.
A- ama öyle giremezsiniz. İçeride hasta var. Serhan Bey ya.
Şey doktorum siz iyi misiniz? Elleriniz titriyor da.
Yo, iyi miyim? Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkürler doktor hanım.
İlhan kimseyi alma içeri.
Manyak mısın sen? Ne yapıyorsun be?
Asıl sen ne yapıyorsun acaba?
Merak etmeyin. Her şey kontrol altında.
Nasıl yaparsın? Ne yapıyorsun? Dava açmışsın. Nasıl yaparsın ya bunu Deniz'e? Bunu Deniz'e nasıl yaparsın?
Ya ben hiçbir şey yapmadım.
Ya bırak Allah aşkına çıldırtma beni Serhan. Davacısın işte daha ne?
Ya sen ne diyorsun? Benimle ilgisi yok diyorum sana. Büyük ihtimalle Betül Hanım'ın başının altından çıktı. Ona bir vekalet vermiştim. O yaptı bunu. Sen onu bunu bırak da. Bu ne? Ha? Bu ne? Bana bunu açıkla. Şimdiye kadar hep beni suçluyordun ya. Hep ben hatalıydım ya. Beni uyuttun. Anlat bakalım şimdi bu ne?
Sen laflarına dikkat etsene biraz. Kimi neyle itham ediyorsun acaba anlamadan dinlemeden?
Sen anlamadan dinlemeden benim üstüme saldırıyorsun.
Bağırma bana!
Sen bana bağırma. Girer girmez sen benim üstüme saldırdın.
Bağırma bana diyorum!
Bana bunu açıklayacaksın. Bu ne? He? Bu fotoğraf ne? He?
Sana hiçbir şey açıklamak zorunda değilim. Neyi nasıl görmek istiyorsan öyle gör Serhan.
Öyle mi?
Öyle.
Bundan bu sefer böyle sıyrılamazsın Oya Hanım.
Bana bak, benim hiçbir şeyden sıyrılmaya niyetim falan yok tamam mı? Hem böyle mekan basar gibi buraya gelip bana böyle hesap soramazsın.
Öyle mi?
Öyle. Kendine gel.
Sen kendine gel. Sen göreceksin bundan sonra.
Ben o davayı geri çekmiyorum.
Serhan saçmalama, çek şu davayı.
Hayır, hiçbir şey yapmayacağım. Bundan sonra kibarlık bitti. Gitti o iş, tamam mı? Bu çocuk benim adımı taşıyacak. Oğlum benim soyadımı taşıyacak.
Yapamazsın.
Yapmışım bile zaten.
Serhan.
Yapacağım.
Yapma.
Yapacağım. Göreceksin. Çöze çöze gideceğim her şeyi. Sen de izleyeceksin.